Arkadaşlar merhaba. Bugün Minecraft oynuyoruz. Ee, şu an ikinci dünyamıza girelim de dünyam gir lan. Çevrim dışı diyor. Ne demek arkadaşlar çevrim dışı diyor. Eee wow, ver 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 ver. Telif yer. Allah'ım lütfen telif yemem. Az önce kimin video sesini? Hadi arkadaşlar. Dıt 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 dıt. Aa, ben burada en son. Aç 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 aç. Arkadaşlar en son bur buradaydık. Artık girme zamanı, evet arkadaşlar. O korkunç yere gireceğiz, evet. Burası Minecraft evreni diyebilirim. İnşallah bu şey olarak lan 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 ve hızlıca arkadaşlar şunları alıp ee, ne olur ne olmaz diyor. Şurada doğarız da. Aa arkadaşlar demir demir demir. Çok severim arkadaşlar. Hızlıca. Şu, burası ne? Ee, arkadaşlar hemen şunları alalım. Arkadaşlar ben az önce iskelet gördüm. Buradan benim kaçmam lazım. Kaç anam, kaç kaç kaç. <gasps> İskelet geldi. İskelet gelecek. Kaç kaç. Kapat şuraları, kapa. Hmm. Aa. Aa. Böyle bir şey yapma. Lan bismillahirrahmanirrahim. Şunları bir kır. Demirle. Ben şuraya saklanayım. Hızlıca şunları pişireceğim arkadaşlar, yoksa öleceğim. Kendime taş eşya yapmam lazım arkadaşlar. Hızlıca bu yüzden şunları yapıyorum. Hadi hadi demir. Demir. Demir istiyorum ben. Demir, demir, demir. Arkadaşlar hızlıca demir, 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 demir. Hızlıca demir alalım. Hmm. Şu an bir günde iki video, video attım. Evet. Buraya hoş geldiniz. Gökmen on üç kanalı. Ha. Evet, burada her istediğiniz içerik olacak.
Ee, ama yüzüm gösterdiğim videolar olmayacak. Dream gibi e, şey kasmak kasmayacağım sadece. Yüz gösterme için abone falan kasmak istemiyorum da kamera yok. Yani nasıl göstereceğim, kamera yok. Kamera olmadığı için, kamerayla video yapamadığım için bu yüzden böyle çeke, çekebiliyorum videoları. Elimden sadece bu geliyor. Ne yapayım Allah, YouTube'a şeyim göndereyim. Bana yeni mikrofon, bana yeni klavye, yeni yeni bilgisayar. Met, mektubu mu yazayım Allah Allah. Ne yapayım? Şu benim bana şuradan bir tane daha var. Hızlıca. Ee, beni şunları hızlıca arkadaşlar. O maç dokuz yaşında velet yazan kişi. O zaman izleme. İzleme, tamam mı? İzleme. YouTube kanalımı da bulama benim. Neden? Çünkü ben böyle boş boş insanları istemiyorum. Lan YouTube çekmek istiyorum ben. YouTube videoları çekmek istiyorum. Bu yüzden buradayım. Arkadaşlar direkt bu yüzden buradayım. Hadi bakalım artık şunları da alalım ve gidelim. Hadi. Arkadaşlar şu an buradayız. Ve şuraya gideceğim. Arkadaşlar hızlıca. Aa, demir. Çok severim. Işık yok. Korkuyorum. Şaka şaka. Korkmuyorum da burası. Aa. Ee, korkuyorum. Korkmuyorum da. Lan oğlum. Ee, şuradan. E arkadaşlar. Aa, sandık. Ne var ne var? Uy, şunu da şurasına koydum. Aa, kafamın üstünde demir varmış. Şunları alalım şöyle.
Arkadaşlar buradan hemen. Şu an bana bir şey yaptın Creeper. Şu an bana bir şey yaptın Creeper'cığım. Şu an bana bir şey yapabilirsin. Aa, merhaba Creeper. Bana bir şey, beni öldürebilen ilk kişisin. Aa, Creeper beni öldürdü. <laughs> Ya oğlum. Ama gerek yok da direkt böyle yaptım da ee, arkadaşlar. Uh, dünyanın en çok demirini buldum da ben şu ev yapmadım, bir sürü demir buldum lan. Böyle bir şey nasıl oluyor? on dokuz demirim var, direkt kendime şunlarla bir kask yapayım. Arkadaşlar şununla kendime kask yaptım. Burada da benim eşyalarım pişsin. Aa, kömür. Kömür varmış. Kömürleri koy içine. De. Aa, kömürler. Bir tanesi zaten yeter bana. Ver bana şuradan bir tane. Arkadaşlar direkt bir tanesini e, çubuğa çevireceğim. Direkt şöyle. Şöyle yaptım arkadaşlar. Hadi. E, şu. Evet. Şöyle yaptım arkadaşlar. Hızlıca demir eşyalara geçebileceğiz. Arkadaşlar direkt böyle birisi. Uy, kömür. İyi. Kömür severim. Çok iyi. Çok güzel arkadaşlar. Oo, kömür çok severim. Uy, kömür kömür kömür. Kömüre bayılırım. Kömür beni sever. Hem de çok. Kömür kalp. Kömür beni çok seviyor. Hakikaten beni çok seviyor kömür. Allah. Oy oy oy. yirmi yedi tane yeter bana. Ee, ben şuraları yapmam lazım. Sandık istiyorum ya. Sandık ver. Sandık. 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 Lan inşallah o sevmediğim yeri bulmam. Oy, şuraya bir sürü de koy hızlıca. Göğüslük. Ee, kendime şöyle kocaman bir zırh. Hatta biz bu bölümden bütün demir set oluruz. Demir. Bir yerimiz bile demir. Bir yerimiz bile boş kalmaz artık ya.
Açtım şunları. Aa, şurası da varmış. Hemen şurada gidelim arkadaşlar. Aa, arkadaşlar. Oy, bir sürü. Arkadaşlar direkt burada bir milyon tane buldum. Bir milyon tane değil de e, bir sürü buldum. Bir abartmayayım o zaman. Aa, burası benim neden şansım çok az? Şansım çok az olduğunu YouTube kanalımda söylemedim ama arkadaşlarıma söyledim. Hakikaten de az ya. Arkadaşlar videomuz. Arkadaşlar hemen şunları yapalım. Oy oy oy, ver bana, ver ver ver. Bir sürü bir sürü bir sürü. Bir sürü eşya, bir sürü eşya, bir sürü. Ee, yakıt bitti. Şundan koy. Bir sürü eşya, bir sürü eşya, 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 eşya. Bir sürü eşya, bir sürü eşya, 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 eşya. Arkadaşlar direkt kendimizi demir set yapalım. Hadi. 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 Hadi, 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 ho. Hadi, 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 ha. Hadi, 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 ha. Hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi istemez. Hadi, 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 hadi ya. Hadi istemez. Kesin şu tarafta mı? Arkadaşlar direkt mi? Tamam. Tamam. Zombi abiler, ben burasını görmedim. Görmedim. Ben burasını görmedim, tamam mı? Zombi abiler. Er. Şu taraflar buranın. O tarafa direkt nasıl girerim? Şuradan giriş yapmış bulunurum. Arkadaşlar planımız buradan kazmak. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.